Merhaba arkadaşlar, ben Esnek Bilgiler kanalından Uygar. Bugün sizinle Jelly Jump adlı oyunu oynayacağız. Hemen açalım. Şimdi oyunun arayüzü böyle. Çok güzel bir şey. Biz şuyuz. iki yüz, ben şu, benim şu an seksen damlam var, hiç harcamadım ama iki yüz damlam olunca bunu açacağız. Bu sürpriz. Ne bilmiyoruz. Çok saçma şeyler çıkabiliyor. Bazen arada kalıyoruz. Şu siyah sulu şey. Ben hemen onun için bir tane senaryo yazayım. Esnafın sulu muhallebisi bizi kovalamaya çalışıyor. Benim best skorum yedi. Zor bir oyun aslında. Ama A A kadar zor değil. Arada kalmamaya dikkat edin. Ben çünkü hiç çıkamıyorum. Ya yine şey yaptık. Sürekli dört yapıyorum ya. Sürekli arayüz değişebiliyor. İsterseniz siz de değiştirebiliyorsunuz arayüzü. Damlayı aldığımızda on şey geliyor bize. on tane damla geliyor. Yani şu an toplamda doksan damlamız var. Bu uygulama hem App Store'da hem de Google Play Store'da mutlaka indirin. Çok eğlenceli bir uygulama. Size bu oyunu tabletimden göstermek isterdim ama bunu daha uygun gördüm. Telefonum kasmıyor hiç. Daha çok yeni. Ya kaldık arada. Ama altı yaptık. Bu videonun altı yedi dakikayı geçmesi pek istem istemiyorum. Hatta istemiyorum. Pek istemiyorum demeyeyim. Yavaşlıyorsunuz. Ne anlama geliyor ben de bilmiyorum. Yavaşlamayı zaten hiç sevmiyorum. yüz, ta yüz tane damlamız oldu. Ben oyuna daha aslında bugün başladım. O yüzden bu kadar kötüyüm.
Video çekiyorum dayı. Oyun videosu ya, yenildik. Pardon. Devam edelim. Bu arada bunu da seriyle çekeceğim. Biraz size Agario oyun serimden bahsedeyim. Sürekli aynı şeye tıklamak istemiyorum. Evet, Agario serimden bahsedeyim. on yirmi bölüm yok, on beş yirmi bölüm kadar yapacağım. En az on beş, en fazla yirmi. Bunu on bölüm yapacağım. Bu sabit. Şu anda zaten ilk bölümdeyiz. Ya ilk başladığımda oyun çok zordu. Of, kötüleştim. Şimdi oyun bence kolay bir oyun değil. Şeyden kaçış gibi bir şey işte yani. Hmm, lağımdan kaçış gibi bir şey. Yapıyorum. Uf ya, yapamadım. altı yaptım. Ya bu video içerisinde yediyi geçmek istiyorum. Ya altı yaptım hep. Evet, ikinci bölümde size şeyi açıp geleceğim. Ya da ben bu, bu oyunu beş, beş bölüm çekeceğim. Birinde ilk başlangıç. Sonra iki yüz tane şey yaptığımda ikinci şeyi açışımda da siz, size göstereceğim. Bu videomuz tam yedi dakikalık olacak.
Şimdi birazdan size manzarayı değiştirme yöntemini göstereceğim. Ev simgesine tıklıyoruz. Şunun için iki yüz lazım. Bizim yüz otuz var yukarıdaki damlacıklardan. Şimdi şurada bir ikon var. Oradaki ikondan ben diyor, diyorum ki şu maviyi seçeceğim ben şimdi. Ya işte bakın sıfır da yapabiliyorsunuz. Şans işte. Ya altı yaptım. İnadım inat geçeceğim. Skorumu. Bu video boyunca geçemezsem en azından önümüzdeki bölüm geçeceğim. Bu oyunda bana arkadaşlarım tavsiye etmişti. Güzel bir oyun demişlerdi. Ben de işte onların önerilerine bakarak oynuyorum. Hadi şimdilik bu kadar. yüz kırk da geldi. Neyse. Şimdilik bu kadar.